Arkadaşlar merhaba. Temel İlk Yardım dersimizin 6. bölümü Zehirlenmelerde İlk Yardım. Şimdi konu başlıklarımızı inceleyecek olursak zehir ve zehirlenme, solunum yoluyla meydana gelen zehirlenmeler, sindirim yoluyla meydana gelen zehirlenmeler, deri kan yoluyla meydana gelen zehirlenmelere başlıklar halinde detaylı olarak bu bölümde inceleyeceğiz arkadaşlar. Zehir ve zehirlenme. Vücuda girdikten sonra bölgesel veya genel hasar oluşturarak ölüme kadar varabilecek ciddi sağlık sorunlarına neden olan fiziksel, organik veya kimyasal maddelere zehir, zehirleyici maddenin vücuda girmesiyle vücut fonksiyonlarının bozulması olayına da zehirlenme diyoruz. Zehrin bedene girmesiyle birlikte bu maddeye karşı bedende bir takım değişiklikler oluşur. Oluşan bu değişikliklerin gözlenmesi sonucu oluşan bulgu ve semptomların toplamına toksidrom yani toksik sendrom diyoruz. Zehirleri inceleyen bilim dalına toksikoloji diyoruz arkadaşlar. Zehir ve zehirlenme çeşitleri. Solunum yoluyla zehirlenmeye yol açan zehirler. Evde, endüstride ve tarım alanlarında kullanılan çeşitli gazların, spreylerin ve dumanların sık kullanılması ve bunların solunması, araba egzozundan, sobada yanan odun veya kömürden, tüp kaçaklarından ve doğalgaz, soba, şofben ve kombilerinde oluşan karbon monoksit gazı, lağım çukurunda biriken karbondioksit, havuz hijyeninde kullanılan klor, yapıştırıcılar, boyalar ve ev temizleyicileri solunum sistemimizi etkilemektedir arkadaşlar. Sindirim yoluyla zehirlenmeye yol açan zehirler. Uygunsuz yollarla hazırlanan yiyecekler, bozuk besinler, ev ve endüstride sık kullanılan kimyasal maddeler, bitki toksinleri, petrol ürünleri, tarım ilaçları, aşırı ilaç ve alkol alınması, yabani otlar ve zehirli mantarlar sindirim sistemini etkilemektedir. Cilt yoluyla zehirlenmeye yol açan zehirler. Tarım ilaçları, bazı deniz canlıları, böcek sokmaları, ilaç enjeksiyonları, saç boyaları, endüstri kazaları ve zehirli bitkiler deri yoluyla bedene girmektedir. Zehirlenme belirtileri, yerel belirtiler zehrin bedene giriş yaptığı ya da temas ettiği bölgede meydana gelen değişikliklerdir ki hayvan sokmalarında veya yıkıcı veya yanıcı kimyasal maddelerin temasında yara oluşumu da söz konusudur. Zehrin temas bölgesinde kızarıklar, bu belirtilere sıralayacak olursak zehrin temas bölgesinde kızarıklık, zehrin temas bölgesinde şişlik veya ödem, zehrin temas bölgesinde gerginlik hissi, aynı zehrin temas bölgesinde ağrı veya acı hissi, zehrin temas bölgesinde kaşıntı hissi, zehrin yerel belirtileridir arkadaşlar. Genel belirtiler, zehir bedene girince etkilerini lokal olarak gösterdikten sonra kana karışarak tüm sistemleri etkilediği için ortaya çıkan belirtilerdir.
Sindirim sistemi üzerindeki belirtiler bulantı, kusma, karın ağrısı, gaz, şişkinlik, ishal. Sinir sistemi üzerindeki belirtiler bilinç kaybı, havale, rahatsızlık hissi, kaslarda ağrı, kasılma, hareketlerde uyumsuzluk, şok belirtileri. Solunum sistemi üzerindeki belirtiler nefes darlığı, solunum durması, baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması, oksijensizlikten ciltte oluşan kızarıklık, morarma. Dolaşım sistemi üzerindeki belirtiler nabız bozukluğu, soğuk terlemek, kalp durması şeklinde sıralayabiliriz. Zehirlenmelerde genel ilk yardım uygulamaları. İlk yardımın temel uygulamaları olan koruma, bildirme, kurtarma, yani kısaca KBK diyebiliyoruz. Zehirlenme durumlarında da geçerlidir. Bu nedenle öncelikle olay yeri güvenliği sağlanarak koruma için gerekli olan güvenli çevre oluşturulur. Ardından 112 aranarak tıbbi yardım istenir. Bildirme esnasında sorulara net cevap verilmeli. Zehirlenenlerin isimleri ve durumları tanımlanmalı. Eğer ilk yardım yapıldıysa nasıl bir yardım verildiği belirtilmelidir. Kurtarma için müdahale hızlı ancak sakin bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Bunun için hastanın bilinci ve yaşam belirtileri değerlendirilir. Korku ve endişeleri giderilir. Yarasını görmesine izin verilmez. Zehirlenmeye neden olan madde mümkün olduğunca kısa sürede ortamdan uzaklaştırılarak etkisi azaltılır. Hastanın yaşamsal fonksiyonlarını, yani solunum dolaşım sistemlerinin devamı sağlanmaya çalışılır. Temel zehirlenme müdahaleleri: zehirlenmeye neden olan maddenin uzaklaştırılması, yani kirli madde vücuttan ne kadar çabuk uzaklaştırılırsa o kadar az miktarda emilir. Hayati fonksiyonların devamının sağlanması, sağlık kuruluşuna bildirilmesi, yani 112'nin aranmasıdır. Solunum yoluyla meydana gelen zehirlenmeler. Tüp gaz, egzoz gazı, karbon monoksit gazı, duman ve diğer zehirli gazların ya da kimyasal maddelerin solunum yoluyla, yani ağız, burun, soluk borusu, akciğer ve alveoller yoluyla bedene alınmasıyla ortaya çıkan zehirlenmelerdir. Solunum yoluyla zehirlenmelerde solunan zehrin özelliğine, kişinin sağlık durumu ve kişinin fiziksel özelliklerine göre şu belirtiler ortaya çıkar. Baş ağrısı ve baş dönmesi, kulak çınlaması, göğüs ağrısı, kas güçsüzlüğü ve halsizlik, morarma, yutkunma zorluğu ve boğulma hissi, bulantı ve kusma, bilinç düzeyinde azalma, görme bozukluğu yani bulanık ve çift görme, deride renk değişimi gibi belirtiler ortaya çıkar. Gerek Türkiye'de gerekse dünyada ev içi kazalarda ve ölümlerde karbon monoksit zehirlenmeleri önemli bir yer tutmaktadır. Karbon monoksit zehirlenmesi sonucunda sırasıyla baş ağrısı, aşırı yorgunluk, bitkinlik hissi, grip belirtileri, bulantı, kusma, karın ağrısı, baş dönmesi, karıncalanma, cilt ve tırnaklarda kısa süreli kiraz kırmızısı renk değişimi, göğüs ağrısı, çarpıntı hissi, tansiyon düşüklüğü, solunum durması, kalp durması, koma ve ölüm gerçekleşir. Karbon monoksit zehirlenmeleri hamileler, 2 yaş altı çocuklar, yaşlılar, kansızlık, solunum sistemi ve kalp hastalığı olan kişiler için daha büyük risk oluşturmaktadır. Karbon monoksit zehirlenmelerinde ilk yardım olarak kazazede derhal ortamdan uzaklaştırılmalıdır. Kişi ortamdan uzaklaştırılamıyorsa camlar, kapılar ya da diğer havalandırma unsurları açılarak oda havalandırılmalıdır. Yaşam bulguları değerlendirilmeli, hava yolu açıklığı sağlanmalı ve 112'den tıbbi yardım acil yardım istenmelidir arkadaşlar.
Solunum yoluyla meydana gelen zehirlenmelerde ilk yardım. Solunum yoluyla zehirlenmelerde arkadaşlar ilk yapılması gereken uygulama ilk yardımcının kendisinin ve yaralının güvenliğini sağlayıcı koruyucu tedbirleri almaktır. Zehirli gazın kaynağı derhal kapatılmalı, ortam havalandırılmalıdır. Ortamın havalandırma şansı yoksa yaralı derhal bulunduğu ortamdan uzaklaştırılmalıdır. Tıbbi yardım istenmeli, gerekli görüldüğü hallerde itfaiye, sivil savunma ekipleri, doğalgaz arıza ekiplerinde de haber verilmeli. Gaz olduğu şüphelenilen durumlarda asla elektrik düğmeleri açılıp kapatılmamalıdır. Gaz vanası kapatılmalıdır. Olay yerine ateşle yaklaşılmamalı. Cam, kapı ve benzeri yerler açılarak ortam havalandırılır ya da hasta temiz havaya çıkarılır. İlk yardımcı müdahale sırasında kendini ve çevresini korumak için gerekli önlemler almalıdır. Solunumu korumak için maske veya ıslak bez kullanılır. Yoğun duman varsa hastayı dışarı çıkarmak için ip kullanılmalı. Kişinin bilinci kontrol edilmeli. Solunum yolu açıklığı ve solunumu değerlendirilmelidir. Hasta rahat nefes alabilmesi için hastanın rahat nefes alabilmesi için yarı oturur pozisyonda tutulur. Hastanın bilinci kapalı ise koma pozisyonu verilir. Tıbbi yardım istenmeli. Yaşamsal belirtilerin değerlendirilmesi yapılmalı. Solunum yoksa derhal temel yaşam desteğine geçilmeli. Yaralı kişi asla yalnız bırakılmamalı. Kişinin yaşam bulguları sürekli takip edilmelidir. Gaz zehirlenmelerinden korunmak için neler yapılmalıdır? Baca ve soba borusu bağlantıları ve temizlikleri düzenli ve uygun şekilde yaptırılmalı. Ev ve iş yerlerinde kullanılan doğalgaz ve diğer ısınma cihazlarının bakımları düzenli olarak yaptırılmalı. Şofben kazalarını önlemek için banyo içeriden kilitlenmemeli. Şofben iyi çeken bir bacaya bağlanmalı. Şofbenin olduğu yere hava girişi sağlanmalı. Şofben ile tüp arasındaki hortum 125 santimden uzun olmamalı. Kapalı garajlarda araçlar uzun süre çalıştırılmamalıdır. Karbon monoksit sensörleri kullanılmalıdır. Şofben kazalarında ilk yardım. Kişi ortamdan uzaklaştırılır, hareket ettirilmez, yaşamsal bulguları değerlendirilir yani ABC'si. Hava yolu açıklığı sağlanır, tıbbi yardım istenir yani 112. Alınması gereken önlemler nelerdir? Banyo içeriden kilitlenmemeli, şofben iyi çeken bir bacaya bağlanmalı, şofbenin olduğu yere bol hava girişi sağlanmalı, şofben ile tüp arasındaki hortum 125 santimetreden uzun olmamalı, banyodaki kişiler kontrol edilmelidir. Sindirim yoluyla meydana gelen zehirlenmeler. <clears throat> En sık rastlanan zehirlenme çeşidi olan sindirim yoluyla görülen zehirlenmelerde genel belirtiler karında hassasiyet ve ağrı, bulantı, kusma, ishaldir. Kimyasal bir maddenin içimi söz konusuysa ağızda, boğazda, yemek borusunda yanma, acıma ve yutma güçlüğü gözlenir. Zehrin kana karışmasıyla birlikte daha ciddi komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Sindirim yoluyla zehirlenmelere yol açan maddeler şunlardır. Bozulmuş ya da bayatlamış gıdalar, yanlışlıkla veya kasıtlı olarak alınan ilaçlar, ev ürünleri yani konserveler, temizlik malzemeleri, tarım ilaçları, kimyasal maddeler, yüksek oranlı gıda katkı maddeleri, mantarlar, bitkiler, alkol gibi şeyler, maddeler sayılabilir. Gıda zehirlenmesi. Gıda güvenliği ile ilgili ve gıda kaynaklı tehlikeler, fiziksel tehlikeler, kimyasal tehlikeler, biyolojik tehlikeler gibi sınıflandırabiliriz. Fiziksel tehlikeler gıdalarda cam kırığı, Plastik madde ya da kalıntısı, kemik, taş, toprak, tahta, metal, saç, tırnak, her türlü böcek ve radyoaktif madde kalıntısının bulunmaması gerekir. Kimyasal tehlikeler dış ortamlardan gıdalara bulaşan katkı amaçlı veya başka amaçlarla gıdalara eklenen ve besin olmayan kimyasal maddelerdir. Biyolojik tehlikeler 3 ana grupta incelenebilir. Gıdada doğal olarak bulunan zehirli kimyasal madde. Yeşillenmiş ve filizlenmiş patateste oluşan solanin, zehirli bal yani deli bal, zehirli mantarlar, bazı bitki ve meyvelerde doğal olarak bulunan siyanik asit, gıdalara sonradan bulaşan ya da uygun koşullarda üretilmeyen, saklanmayan gıdalarda oluşan madde yani küf, bakteri, virüs, parazitler ve mikrobiyal toksinler. Ve genetiği değiştirilmiş canlılar yani GDO dediğimiz şeyler, gıda genetiği değiştirilmiş organizmalar gıda zehirlenmelerine en çok yol açan bakterilerdir. Besinlerin <clears throat> patojen bir mikroorganizma ile kontamine olması sonucunda besin üzerinde başta bakteriler olmak üzere çoğalan mikroorganizmalar salgılamış oldukları toksinleri besine de bulaştırırlar. Toksin bulaşmış gıda maddesinin bedene alınmasıyla da gıda zehirlenmesi ortaya çıkar. Gıdalara mikroorganizmaların bulaşma kaynakları hava, su, toprak, bitkisel ürünler, hayvan yemleri, yetersiz pişirme veya ısıtma, yetersiz ham madde kullanımı, gıda yani kalitesiz ham madde kullanımı pardon, gıda üretiminde çalışan personel, gıda üretiminde kullanılan alet ve ekipmanlar, kaplar, katkı maddeleri, depolanma koşulları etkenlerdir. Gıda zehirlenmelerinde ortaya çıkan belirtiler zehirlenmeye yol açan mikroorganizmanın tipine ve kuluçka süresine göre değişkenlik gösterir. Gıda zehirlenmelerinde en çok şu belirtilere rastlanır. Bulantı, kusma, ishal, kanlı dışkılama, susuzluk, ateş ve ateşe bağlı üşüme, kas ağrıları, halsizlik, havale, bilinç kaybı, nefes darlığı, morarma, nabız bozukluğu ve kalp durması şeklinde. İlaç zehirlenmesi. İlaçla zehirlenmeler hemen hemen her yaşta görülebilmesine karşın en çok ilaçla zehirlenme vakası 5 yaş altındaki çocuklarda görülür. Tüm zehirlenme olgularının %40 kadarı ilaç zehirlenmeleridir. Tedavi amacıyla kullanılan ilaçların bilerek ya da bilinçsizce yüksek dozda alınması ya da normal dozda alınmasına karşın dokuların duyarlılık göstermesi ya da birine zarar vermek amacıyla kişiye yanlış ya da doz aşımı ilaç verilmesi nedeniyle ortaya çıkan zehirlenmelerdir. Kimyasal madde zehirlenmesi 5 yaş altı çocuklarda merak ve öğrenme isteği, buldukları maddeleri ağza götürme, taklit etme, evdeki mevcut kimyasallara temas ve içme, yetişkinlerde ise intihar veya cinayet sebebiyle çeşitli amaçlarla evlerde kullanılan deterjanlar, sabunlar, yumuşatıcılar, çamaşır suyu, tarıma dayalı bölgelerde tarım ilaçları, hayvan zehirleri, böcek ilaçları ve aşırı alkol türevi maddelerin bedene alınmasıyla ortaya çıkan zehirlenme durumudur arkadaşlar.
Deri kan yoluyla meydana gelen zehirlenmeler. Zehirli maddenin bedene deri yoluyla girmesi ya da doğrudan damara zehirli maddenin enjekte edildiği zehirlenme türüdür. Zehrin bedende etkileri ortaya çıkış süresi, zehrin bedene girdiği bölge, zehrin kimyasal özelliği, zehrin kana karışma süresi, kişinin hareket durumu gibi faktörlerle değişmektedir. Bu nedenle bu tip zehirlenme vakalarıyla karşılaşıldığında ilk anda hasta ya da yaralıya herhangi bir bulgu ya da belirti olmasa dahi hasta ya da yaralıyı en yakın sağlık kuruluşuna mümkün olan en kısa süre içinde ulaştırmak gerekir. Deri ya da kan yani dolaşım sistemi yoluyla meydana gelen zehirlenmelerin nedenleri. Zehirli gazların deri yoluyla bedene giriş yapmaları, tarımda kullanılan ilaçların böcek haşere ilaçları gibi maddelerin deriye temas etmesi, enjeksiyon yoluyla aşırı dozda ya da yanlışlıkla ilaç alınması ya da verilmesi, enjeksiyon yoluyla bedene uyuşturucu, uyutucu gibi keyif verici madde alınması, evlerde ya da iş yerlerinde kaza sonucu kimyasal maddelere temas edilmesi, çeşitli toksik etkileri bulunan bitkilerle temas edilmesi, hayvan ısırması, böcek sokması ya da temas halinde hayvandan bedene zehir transferi yapılması şeklinde arkadaşlar. Zehirli maddelerin deri yoluyla bedene girmesi sonucunda şu bulgulara rastlanır. Zehrin bedene girdiği bölgede izler yani kabarcıklar, ödem, yanık, diş izi ve benzeri, ağrı ve his kaybı, deride zehrin temas ettiği bölgede kızarıklık, kaşıntı ve döküntü, alerjik reaksiyonlar yerel veya genel olmak üzere, kasılma ve titreme, solunum düzensizliği ve solunumun durması, dolaşım sistemi bozuklukları, kanda pıhtılaşma bozukluğu. Cilt yolu ile zehirlenmede ilk yardım nasıl olmalı? Yaşam bulguları değerlendirir hasta veya yaralının. Ellerin zehirli madde ile teması önlenmeli. Zehir bulaşmış giysiler çıkartılır. 15 ila 20 dakika boyunca deri bol suyla yıkanmalı ve tıbbi yardım istenmelidir. Yani 112 aranmalıdır. Deri kan yoluyla meydana gelen zehirlenmelerde ilk yardım. Zehirlenme şüphesiyle ilgili bir durumla karşılaşıldığında ilk yardımcı derhal kendisinin, çevresinin ve hasta veya yaralının güvenliğini sağlamalı. Daha sonra yaralıya müdahale etmelidir. Hasta ya da yaralının bilinç durumu kontrol edilmeli. Hasta eğer konuşabilecek durumdaysa hasta sakinleştirildikten sonra hastanın durumu ile ilgili bilgi alınmalı. Hastanın baştan ayağa ikinci değerlendirmesi yapıldıktan sonra hasta ya da yaralının bilinci kapalı ise hasta derhal sert bir zemine sırt üstü yatırılır ve hastanın yaşamsal belirtinin değerlendirilmesi yapılır. Hasta ya da yaralıda solunum ve dolaşım yoksa derhal temel yaşam desteğine geçilir. Hastanın tekrar dolaşımı ve solunumu sağlanırsa hastanın baştan ayağa ikinci değerlendirmesi yapıldıktan sonra hasta ya da yaralının kıyafetleri üzerine zehir bulaşması söz konusu ise kişinin kıyafetleri çıkartılır. Eğer zehirli madde kişinin derisine temas etmişse zehir bulaşan cilt bölgesi en az 15 dakika bol suyla yıkanmalıdır. İlk yardımcı bu aşamalarda kendisine zehir bulaşmamasına dikkat etmeli. Tıbbi yardım yani 112 acil servis tıbbi yardım istenmeli ve hasta ya da yaralı 112 ekipleri gelinceye kadar asla yalnız bırakılmamalı. Krem, tozlar ve sıvılarla temasla ve enjeksiyon zehirlenmelerinde ilk yardım.
Etken madde krem veya toz şeklinde ise akan su altında 15 ila 20 dakika yıkanır. Etken madde. Yara varsa üzeri steril gazlı bezle kapatılır. Yerel belirtiler yayılarak genel belirtiler görülmeye başlıyorsa kişi derhal bir sağlık kuruluşuna götürülür. Hastaneye götürülürken bilinç kapanırsa koma pozisyonu verilir ve yaşam belirtisinin devamlılığı sağlanır. Hayvan ısırıkları ve böcek sokmaları. Herhangi bir şekilde bir hayvan tarafından ısırılan ya da sokulan bir insanın sağlığını tehdit eden şu durumlar ortaya çıkabilir. Hayvanın soktuğu ya da ısırdığı cilt bölgesinde yaralanma, şişme, kanama ve benzeri olumsuz durumlar. Hayvanın ısırdığı ya da soktuğu yerden insan bedenine zehirli maddelerin ya da enfeksiyon ajanlarının, yani virüs, bakteri gibi ajanların girmesi sonucu ortaya çıkan bölgesel ya da ölümcül sistemik hastalıklar, alerjik şok ve ölüm şeklinde gelişebilir. Kedi köpek ısırmaları, kedi ve köpek ve kedi ısırıklarının çoğu insanların bakımlarını üstlendikleri ya da sahip oldukları hayvanlar tarafından gerçekleştirilmektedir. Ayrıca ısırma ve tırmalama sonucunda meydana gelen yaralar kuduz, tetanoz ve diğer enfeksiyonlara yol açabilmektedir. Köpek ve kedi ısırıkları sonucunda yaralarda ortaya çıkan enfeksiyonlar havanın ağız florasındaki patojenlere bağlı olarak gelişebileceği gibi ısırılan kişinin kendi cilt florasındaki patojenlerden de kaynaklanabilir. Kedi ya da köpek ısırmasında ilk yardım. Vakayla karşılaşan ilk yardımcı güvenli, yani koruma maskesi, koruma ilkesi gereğince güvenli bir ortam oluşturduktan sonra hasta veya yaralının bilincini ve yaşamsal belirtilerini değerlendirmesi yaptıktan sonra ikinci değerlendirmesini, yani baştan ayağa kontrol yapmalı. Bu kontroller sırasında ısırık olan bölgeler tespit edilmeli. Yaralı bölge en az 5 dakika sabunlu suyla yıkanmalı. Su ve sabunla yıkama işlemi yüzeysel yaralanmalarda kuduz ve diğer enfeksiyon risklerini büyük ölçüde azaltmaktadır. Kanama varsa kanamayı durdurmak için yara bölgesine baskı uygulanmalı. Ciddi yaralanmalarda tıbbi yardım istenmeli. Hasta ya da yaralı ısırmaya bağlı kırık oluşumu yönünden de değerlendirilmeli. Hasta ya da yaralı kuduz, tetanoz ve diğer enfeksiyonlar yönünden bilgilendirilmelidir. Hasta ya da yaralı en yakın sağlık kuruluşuna yönlendirilmeli. Kuduz riski bulunan durumlarda, yani hayvana ulaşılamıyorsa 48 saat içinde kuduz aşısı yapılmalıdır. Kedi, köpek ve benzeri hayvan ısırıklarında saldırıya sebep olan hayvan ortamdan uzaklaştırılmadıkça ya da yakalanmadıkça müdahale edilmemelidir. Mümkünse hayvan kuduz bulguları için karantinaya alınmalı. Baş boyun bölgesindeki yaralanmalarda kuduz hastalığın kuluçka süresinin 5 güne kadar inebileceği unutulmamalıdır. Arı sokması. Bedende arı zehirlerine karşı gelişen reaksiyonlar ölümcül sonuçlara yol açabilmektedir. Bedende oluşan bu reaksiyonlar lokal yani yerel ve sistemik yani genel olarak ortaya çıkabilmektedir.
Arı sokmasında lokal belirtiler, arının bedeni soktuğu ilk anda keskin bir ağrı hissedilir. Daha sonra bu bölgede kızarıklık, ödem yani şişme ve kaşıntı ortaya çıkar. Arı sokmasında sistemik belirtiler, arının zehrin bedene yayılmasıyla birlikte özellikle alerji hikayesi bulunan kişilerde göğüs sıkışması, bulantı, kusma, ishal, baş dönmesi, tansiyon düşüklüğü, anafilaktik şok, bilinç kaybı, solunum ve kalp durması ortaya çıkabilir. Arı sokmasında ilk yardım, arı iğneleri çok küçük olduğu için sokulan bölgeyi bulmak için kişinin tüm bedeni baştan aşağı kontrol edilmeli. Arının iğnesi cilt üzerinde görünüyorsa iğne deri sıkılmadan, zehir kesesi patlatılmadan kredi kartı gibi sert bir cisimle kazıyarak çıkartılmalı. Arının soktuğu bölge sabunlu su ile yıkanmalı. Zehrin emilimini azaltmak amacıyla sokulan bölgeye soğuk uygulama yapılmalı. Alerjik reaksiyon yönünden kişiler değerlendirilmeli. Kişinin ağız içinden ya da bilinen dilinden sokmuşsa buzu emmesi sağlanmalı. Kişi derhal en yakın sağlık kuruluşuna sevk edilmeli. Acil durumlarda yani alerji hikayesi olan kişilerde tıbbi yardım istenmelidir. Yılan ısırması. Yılan ısırınca zehir yani dişlerinden akan sıvı beden içerisinde kan ve lenf dolaşımı ile yayılır. Yılan zehrinin etki gücü, zehrin kimyasal yapısı, miktarı, yılanın yaşı, yılanın kızgınlık durumu, yılanın ağız florası, ısırılan kişinin deri florası, ısırılan kişinin yaşı ve sağlık durumu yani alerji, astım ve benzeri hikayesine göre ısırılan yerin konumu, ısırılma sonrası hareket durumu ile buna bağlı olarak değişmektedir. Yılan zehirleri birçok toksik protein ve enzimin bir araya gelmesiyle oluşan kimyasal bir yapıya sahiptir. Zehirler bedende kardiyotoksik, nörotoksik, miyotoksik ve hemotoksik etkiler gösterir. Zehrin etkisine göre hastada lokal ve sistemik bulgular ortaya çıkar. Lokal bulgular ısırılan bölgede ağrı, ısı artışı ve ödem, yılan diş izleri ve yara oluşumu, ısırılan bölgede ekimoz, renk değişikliği şeklinde. Sistemik bulgular artan beden ısısı, ateş, terleme, ağız çevresinde uyuşma, karın ağrısı, bulantı, kusma, alerjik reaksiyon, tansiyon düşüklüğü, kanın damar içinde pıhtılaşması, kalp durması, solunum güçlüğü ve durması şeklinde arkadaşlar. Daha sonra şok, koma, ölüm, psikolojik bozukluklar, huzursuzluklar görülebilir. Yılan ısırmasında ilk yardım. İlk yardım müdahalesi öncesinde <coughs> gerek ilk yardımcı için gerekse yaralı için güvenli bir ortam sağlanmalı. Kişi yılandan uzaklaştırılmalı. Isırılan kişi sakinleştirilmeli. Harekete bağlı olarak zehrin kana karışması hızlanacağı için kişi mümkün olduğunca hareketsiz kılınmalı. Isırılan kişiden yılanın ısırdığı bölgeler hakkında ve kişinin sağlık durumu ile ilgili bilgiler alınmalı. Kişinin bilinci kapalı ise etkin bir ikincil değerlendirme ile yılanın ısırdığı bölgeler tespit edilmelidir. Isırılan bölgenin kalp seviyesinde hareketsiz halde tutulmalı.
Daha sonra ısırılan bölge sabunlu suyla yıkanmalı. Kişinin üzerindeki yüzük, bilezik ve benzeri takılar çıkartılmalıdır. Isırılan yerin hemen üzerinden elastik bir bandaj sarılmalı. Bandaj çok sıkı ya da gevşek olmamalı. Bandaj sayesinde yüzeyel venöz ve lenfatik akım kesilecek. Arteriyel ve derin venöz akım devam edeceği için zehrin kana karışması gecikecektir. Yılanın ısırdığı bölgeden kesme ya da ağız ile emme işlemi kesinlikle yapılmamalıdır. Bu tür uygulamalar ilk yardımcının sağlığını tehlikeye atmaktadır. Ayrıca yara üzerinde kesi atılması dokuda nekroza ve enfeksiyona yol açar. Tıbbi yardım istenmeli, hasta en kısa zamanda hastaneye götürülmelidir. Akrep sokması. Akrep sokmalarına bağlı ölümler genellikle solunum ve dolaşım durmasına bağlı olarak gelişir. Akrep zehirlerinin çoğu ölümcül olmasa da bireyin sağlık gelişimi, yani alerjik durumu, astım ve benzeri durumlara göre durumun kötü sonuçlanmasına yol açabilir. Akrep zehirleri yılan zehirlerinde olduğu gibi bedende lokal ve sistemik belirtiler ortaya çıkartır. Lokal belirtiler ağrı, şişlik, kızarıklık, uyuşukluk ve karıncalanmadır. Sistemik belirtiler akrep zehrinin kana karışmasıyla birlikte sistemik belirtiler de ortaya çıkar. Bu belirtiler bulantı, kusma, aşırı terleme, kaslarda ağrılı kramplar, kas seyirmeleri ve kasılmalar, tükürük ve ter salgısında artış, şiddetli kardiyak, nörolojik, hematolojik, solunumsal dengesizlikler, şok ve ölümle sonuçlanabilir. Akrep sokmasında ilk yardım, akrep sokmalarında ilk yardım uygulamaları yılan sokmasında olduğu gibidir. Güvenli bir ortam sağlandıktan sonra hasta ya da yaralıya müdahale edilmelidir. Özetle akrep sokmalarında kişinin bilinci kontrol edildikten sonra kişinin yaşamsal belirtileri değerlendirilir ve sonrasında solunum ve dolaşım yoksa derhal temel yaşam desteği uygulamasına geçilir. Solunum ve dolaşım varsa ikinci değerlendirme yapılır. Değerlendirmeye geçilir. Yaralı kişi baştan ayağa kontrol edilir. Akrep sokmasının olduğu bölge tespit edilir. Isırılan veya sokulan hareketsiz halde tutulmalıdır. Isırılan veya sokulan bölge sabunlu suyla yıkanmalı. Sokulan bölgedeki yüzük, bilezik ve benzeri takıları çıkartılmalı. Isırılan yerin hemen üzerine elastik bir bandaj sarılmalıdır. Isırılan ya da sokulan bölgeden kesme ya da ağız ile emme işlemi kesinlikle yapılmamalı. 10 yaşından küçük çocuklarda veya 65 yaşından büyük yaşlarda derhal tıbbi yardım istenmeli. Hasta en kısa zamanda hastaneye götürülmeli. Örümcek ısırığı. Örümcek ısırıklarında öncelikle lokal belirtiler ortaya çıkar. Isırılan kişinin alerjik durum ve zehrin kuvvetine bağlı olarak ölüme kadar giden ciddi durumlar ortaya çıkabilmektedir. Karadul örümceği en sık zehirlenmeye sebep olan örümcek türlerindendir. Karadul örümceği türüne bağlı olarak rengi griden kahverengiye değişen yuvarlak karınlı bir örümcektir. Karadul örümceğin ısırıklarında ısırma anında iğne batması gibi keskin bir acı ve ağrı hissedilir. Karadul örümceklerinin sokması sonucu ortaya çıkan en önemli bulgulardan bir tanesi ciddi karın ağrısıdır. Baş ağrısı, titreme, ateş, aşırı terleme, baş dönmesi, ayaklarda uyuşma, karıncalanma, bulantı, kusma, nefes darlığı ve morarma gözlenebilir.
Örümcek ısırmalarında ilk yardım. Genel ilk yardım uygulamalarına uyularak ilk yardım müdahalelerine geçilmelidir. Etkin bir ikinci değerlendirme ile örümceğin soktuğu bölge ya da bölgeler tespit edilmeli. Örümceğin türünü tespit etmek için mümkünse örümcek yakalanmalıdır. Tıbbi yardım istenmeli. Sokulan bölge sabunlu suyla yıkanmalı. Acil vakalarda yaralı en kısa zamanda hastaneye ulaştırılmalı. Deniz canlıları sokması, teması ve ısırıkları. En sık rastlanan deniz canlısı sokması, ısırması ya da teması deniz anası, deniz kestanesi, ahtapot ve balıklarda gözlenir. Deniz canlılarına temas ya da bu hayvanlar tarafından ısırılma, sokma sonucunda nadiren alerjik reaksiyonlara karşı ciddi sağlık sorunları ortaya çıkar. Deniz anasının zehri oldukça ağırlı bir tablo ortaya çıkarır. Bazen bu ağrı o kadar şiddetlidir ki açık denizlerde yüzen insanların kendini kaybederek boğulmalarına bile yol açabilir. Deniz anasına temas sonucunda alerjik yatkınlığı olan kişilerde daha şiddetli olmak üzere ağrı, karın ve kasık bölgesine yayılır. Kişide güçsüzlük, halsizlik, ateş ve solunum güçlüğü ortaya çıkar. Deniz kestanesi dikenli bir deniz canlısı olup dikeninin insan bedenine batması ile zehirlenme tablosu ortaya çıkar. Dikenin battığı bölgede oldukça ağrı vardır. Sistemik olarak da bulantı ve kusma tablosu ortaya çıkar. Bunun dışında ölümcül yaralanmalara yol açan köpek balığı saldırı vakaları ülkemizde çok nadir görülür. Deniz canlıları ile temas ya da deniz canlıları tarafından ısırılma, sokulma vakalarında ortaya çıkan belirtiler. Lokal belirtiler yaralı bölgede kızarıklık, şişlik, iltihaplanma, ağrı, batma hissidir. Genel belirtiler sıkıntı hissi, psikolojik olumsuzluklar, baş ağrısı, alerjik şok ve nadiren havale görülür. Deniz canlıları sokması, teması ve ısırıklarında ilk yardım. Deniz canlısı sokması, teması ya da ısırılması ile ilgili olarak bir durumla karşılaşıldığında ilk yardımcı güvenlik ilkesini gerçekleştirdikten sonra yaralının bilincini kontrol etmeli ve yaşamsal belirtilerin değerlendirmesini yapmalıdır. Daha sonra ikincil değerlendirme sonrası zarar gören beden bölgesi tespit edilir. Yaralı bölge zehrin yayılımını engellemek amacıyla hareket ettirilmemeli. Yaralı bölge ılık sabunlu suyla yıkanmalı. Deniz kestanesi batması durumunda deride halen diken varsa kişinin dayanabileceği bir sıcaklıkta deri bölgesi yıkanmalı. Bu işlem zehrin etkisini azaltacağı gibi dikenin de yapısını bozacaktır. Yumuşayan deri bölgesinde dikenler sıyrılarak çıkartılabilir. Deniz canlıları zehirlenmelerinde etkilenen deri bölgesi 30 ila 60 dakika kişinin dayanabileceği sıcaklıkta tutulmalıdır. Acil durumlarda tıbbi yardım istenmelidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm buraya kadar. Teşekkürler.